Evet arkadaşlar, hepinizden merhabalar. Bugün PUBG Mobile'deyiz. Görev yapacağız sizlerle. Görevin ismi silah uzmanı. Bir maçta diyor kurumalı, pompalı, araç, bomba ve keskin nişancı ile düşman öldüreceğiz. Toplam 6 tane düşman olacak arkadaşlar. Onlarla birlikte size yapacağız bugün. Videomuza o zaman geçelim. Şöyle hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Keskin nişancı biraz zor oluyor. Onu bulması zor oluyor da. Drop'tan artık bir şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şurayı toplayalım. Burada bir şey yaramadı. Yani şu an yapacağımız bir şey çıkmadı arkadaşlar. Pompalı, hafif makinalı. Hafif makinalı bulduk. Bu iyi oldu. Bomba görevi de vardı. Bomba da iyi oldu arkadaşlar. Oo, burası dolu. 7.62 kar 98 olsa çok iyi olur ya. Hemen arkadaşlar bunu bıraktık, bunu aldık. Araç bomba cidden zor arkadaşlar. Yani denk getirmesi inanın ki zor ya. Şu an varım bakın kaç denemede anca şu videoyu çekebildim. Ya belki bu da olmayabilir ama deneyeceğiz. Tabi bu virüsten dolayı evden çıkamadığımız için uyku düzenimiz alt üst oldu. Hiç adam yok. Şu an bomboş. Adam çıksa vursak ya. Şöyle bot uyarısı yapayım mı? Bot. Al işte kendini bilmez. Nereden nerelerden sıkıyor. Alacağım onu birazdan arkadaşlar. Kendisi kaşındı böyle gel beni kaşı diyor. Şöyle şunu alayım arkadaşlar. Keskin nişancı da bulduk. Pompalı kolay yaparız onu. O arkadaş biraz kaşınıyormuş da ona bir desteğe gidelim biz hemen.
İnşallah yatmıyordur, pusmuyordur arkadaşlar. Bunun için uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Bakın Allah aşkına. Senin ne işin var burada ya? He, ben buraya çıkmazken sen gelip buraya çıkıyorsun. Olmuyor böyle bak arkadaşım. Suriyeli, Arabik. Arabik. Olmuyor böyle. Bu arada arkadaşlar bu Arapların artık hilelerinden bıktık ya. Yani öyle bir hile yapıyorlar ki ben YouTube kanalımda var o da. Adam görmediği yerden sıkıyor resmen ya. Hiç böyle iç açıcı değil yani. Bizim elimizden bir şey gelmez. PUBG Mobile'e sesleniyoruz sadece yetkililerine. Yani bir çözüm bulsunlar yani. Böyle olmaz ya, bunları bu sunucudan alsınlar. Bir şey yapsınlar yani ya. Cidden. Olmuyor böyle. Arkadaşlar şu an sadece keskin nişancı görevini yapabildik. Ve ikinci bir adamımız da burada. Çık bakalım. Oo, yukarıda bot kaynıyor. Bu da tamam. Keskin nişancı. Ondan sonra keskin nişancı bomba arkadaşlar tamam.
Diğer kurbanı da gördük. Hemen bir yanına gidelim. Biraderim nereye ya? Daha yeni başladık. Evet arkadaşlar, şu an bir bot var. Tamam. Bir kere gerçek arkadaşlar, o nereye gitti ya? Arabik ya. Şimdi arkadaşlar Uzi keskin nişancı bomba tamam. Araç korumalı, bir de pompalı kaldı. Onu da halledeceğiz inşallah. Hop. Nereye kaçıyorsun biraderim? Bendesin. Kaçamazsın bir yere. Öyle bir şey yok. Kaçmak yok arkadaş.
Arabik sen de git bakayım. Hop biraderim tamam. Bekle bekle seni de alacağım. Bekle lan bekle lan. Tamam tamam tamam. Bekle bekle bekle. Şuradan pompalı bulmam lazım. Pompalı pompalı pompalı. Hadi ya pompalı oyun pompalı ver. Oyuna bak sen pompalı vermiyor ya. Şaka. Oo bot sen açtın ama ha. Ama botları güçlendirdiler mi? Ne yaptılar ya? Hasara bak. Şaka gibi. Pompalı yok arkadaşlar. Pompalı. Heh, buldum sonunda. Gel. Arabik selamun aleyküm. <laughs> Bu kadar beni uğraştırma ya. Üf. Arkadaşlar şu an dediğim gibi iki görev kaldı. Biri taarruz tüfeği, yani keskin nişan Kar 98 M24 tarzında bir silahımız. Bir de şey kaldı. Araçla. Onları yapacağız inşallah bugün sizlerle. Şu miniyi alalım. Keskin nişancı lazım oluyor ya. Tamam biraderim, bu da tamam, hadi gidelim. Bizim yolculuk vakti geldi. <clears throat> Arkadaşlar bu görevi yapmanız için şunu da söyleyeyim detayı. Platin kademesi veya üzerinde olmanız lazım. Yani tabii platin kademesinde olun yeterli arkadaşlar. O oyun bayağı kasışa uğradı. Adam mı geliyor yoksa? Platin kademesinde olmanız yeterli arkadaşlar. Şu an ben platin 4 ya da 5'teyim arkadaşlar. Araç ve kurmalı. Başlayalım. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İnanın ki beğendikçe, bana destek verdikçe videolar artar. Sizi seviyorum bu arada. Destekleriniz için teşekkürler.
Şu an bir gezi turuna çıkmış gibiyiz. Adam arıyoruz ezecek. Normalde arkadaşlar bakın video çekmeden önümüze o kadar adam geliyor ki ya. İstemediğimiz zaman çıkar, istediğimiz zaman yok. Abi çıkmıyor bir tane yola. Şöyle biri çıkmıyor, ezeyim onu ya. <coughs> Hani araç bir şey değil de arkadaşlar, keskin nişancıyı bulmam lazım ya. O biraz zor oluyor. Bakalım Drop abi nereye atıyor. Drop abicim selamun aleyküm. At abi buraya. At ya. At abi. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar şu an drop'u atmadı. Atamadı. Atsana. At ulan. Tepe arkasında arkadaşlar şu an oraya doğru ilerliyoruz. Şöyle bir gidişattayız. Evet arkadaşlar drop tam SV 220 yönünde. Oraya doğru ilerliyoruz. İnşallah AVM çıkar umuduyla gidiyoruz. Araba kısa devre yaptı. Lan araba gitmiyor. Allah Allah. Ne oldu araba sana böyle ya? Senin gibi o az bunu yapmaması lazım. Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Evet. Drop'u gördük arkadaşlar. Bir ilerleme başlatıyoruz oraya doğru. Arkadaşlar Jüzel diye birisini öldürdük araçta. Son kalan keskin nişancı. Onu da ümit ediyoruz ki drop'tan çıkacak. Araba görevi tamam. Kaldı tek korumalı AVM, M24 ve Kar 98 tarzında. Ne ara?
Arkadaşlar belli olduğu üzere herhalde Kar 98 tarzında yani AVM çıkmamış çünkü <clears throat> M4 bırakılmış arkadaşlar. Öldürdüğümüz arkadaşımız nerede? Aynen burada. İnşallah bunda vardır. Hadi. Ve yok. Sinirleniyorum, yok. Arkadaşlar yok. Kar 98 yok. Hop bir adamımız daha arkadaşlar. Yapma şunu bagi, yapma şunu ya, yapma ya. Arkadaşlar görüyorsunuz var ya, bu tam bir başa bela ya. Adamı takip edeceğim, edemedim. Hop, gördüm seni. Şöyle bir alttan giriş. Arkadaşlar şu an tam hız takip ediyoruz. Ve aldık. Uf, arkadaş biraz inatçı çıktı ya ama bunda da yokmuş arkadaşlar. Drop buraya mı? Oo, drop'u tam dibimize attı arkadaşlar. Hadi abim arkadaşlar lütfen oyun hadi. Görevi tamamımıza bir adam kaldı arkadaşlar ama oyunun bize AVM vermesi lazım. Uf, verdi arkadaşlar. Bizim tek yapmamız gereken şey eve çekilip adam beklemek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Gerisini oyuncular düşünsün. Ne diyeyim?
Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Şu an bir adam geziyor. Salak salak geziyor ya. Gel buraya seni alayım hadi. Dur orada dur, kafanı bir tane abime. Durmadı. Arkadaşlar bu arada adam var bu evde. Bir bomba çekelim mi ona? Böyle güzelinden bir bomba. Al sana bir bomba düşman. Hadi şu güzel kafanı göster be, kurban oldum. Oba bitti arkadaşlar. Yani şu an yaptığımız görev bu kadardı arkadaşlar. Kurmalı, keskin nişancı, ondan sonra <clears throat> hafif makinenin pompalı, bir de neydi arkadaşlar? Araç ve bomba. Bu kadardı. Aynen. Bunda da kar 98 varmış arkadaşlar, çaktırmayın. Güzel bir kafadan aldım arkadaşlar. Bu bu kadardı. Ya, bu kadar kolay ölmeseydin keşke de neyse. Şöyle bir ses açayım, belki burada bir yerdelerdir. Ölen de yabancı herhalde ya. Adam istiyorum, adam yok mu?
Buradan bir dikey çıkarsa iyi olur. Var mı bir dikeyimiz? Yok. Dikeyimiz yok arkadaşlar. Kalan kişi zaten 5 kişi kaldı. Şöyle şunu kapatalım. Şöyle bakıyoruz etrafa. Alan küçüldü küçülecek arkadaşlar. Bayağı azaldı. Arkadaşlar görev inşallah olmuştur. Yani ben platin kademesindeyim. Bazen oyun bana vermiyor çünkü. Yine bir bakacağız. Yani aynen harfiyen dediklerini uyguladık. Kırmızı evde kimse yok arkadaşlar. Oraya mı gitsek acaba ya? Gidelim oraya ya. Yukarıda sanki araba durmuş gibi geldi. Bunu drop atmış arkadaşlar. Buradan da hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar ya. Oo, dikey. Al bunu. Oo, AVM. En sevdiğim. Bir daha at o AVM'yi. Seni bir göreyim de kafanı AVM'yle paramparça edeyim. Oo, adam güzel aldı Oo, adam ama bayağı, bak maskara seti falan var arkadaşlar. Adam bayağı oynuyor bu oyunu. Helal olsun, aldı arkadaşlar. Bizim amacımız görevdi arkadaşlar. İnşallah görevi yapmışızdır. Şöyle hemen bir bakalım biz. Bakın arkadaşlar, platin 4 kademesindeyim. Kelle avcısı diye bir şey koymuş. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Dediklerini harfiyen çünkü uyguladık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi silah uzmanı görevimiz tamam arkadaşlar. Hemen ünvanı alıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Silah uzmanı.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu düzenliğe giriyoruz ve silah uzmanı kullan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görevimiz ve videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, bize destek olun arkadaşlar. Olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Sağ olun, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.